Enflasyona şöyle bakarsak açıl. Şimdi e, Eylül ve Ekim enflasyonları gerçekten kötü geldi. Yani yukarıdaki manşet enflasyondan bahsediyorum. Üçlere yakın iki tane enflasyon ki son çeyrekte ikinin altına inmeyi hedefliyorduk veya yönlendirmede o şekildeydi. Ee, zaten bütün döngü onunla başladı. Yani borsadaki satış vesaire moral bozuklukları da onunla başladı. Ee, burada Kasım ayının yüzde ikinin altında gelme ihtimali e, artmaya başladı. Yani öncü bazı göstergelerle bakıyoruz. ikinin altına gelme ihtimali var Kasım ayının. Ee, eğer oralara inersek eldeki bir kullanılabilecek e, şeyde, nasıl diyeyim, rezervde iki bin yirmi dört yılının ilk beş ayının toplam enflasyonu yüzde yirmi. Ee, orada biz ikilerin altında bir yerde olursak zaten Mayıs sonu itibariyle enflasyon otuzlu seviyelerde bir yerde dengelenecek gibi gözüküyor TÜFE. Şimdi bugün yapmazsak, yani Aralık ayında, Aralığın sonunda yirmi altısında galiba toplantı, üçünde enflasyon açıklanacak.
Evet.
Orada yapmazsak Ocak'ta bence zaten yapacağız. Yani patika olarak yapacağız diyorum ya, bileşik, şu andaki politika faizinin bileşik oranına baktığında yüzde altmış beş. beş ay sonra otuzlarda olacağımız kuvvetle muhtemel bir dışsal bir şok olmazsa, enerji fiyatları, kurlar vesairede kontrolsüz bir hareket olmazsa, şimdi bu şey çok fazla. Yani bu spread diyeyim, bu aralık çok fazla. Dolayısıyla e, diğer tarafta iki yüz elli baz puan faiz indirimiyle başladın. Reel sektör çok mu rahatlayacak? Bence algı etki eder sadece. Yani evet, faizde en yüksek oranı gördük. Bir de Merkez Bankası hep şunu vurguluyor. Döngüsel bir faiz indirim süreci. Yani hani bir sefer yedi yüz elli baz puan yapalım, bakalım etkisine. Olmuyorsa beş ay duralım. Olduğu zaman bir beş yüz daha yapalım gibi olmayacağını anlıyorum ben. Dolayısıyla adımlar başlayacak, ufak olacak ama birbirini takip eden olacak. Onu da yapacaksak amaç da hani bir yerde, şimdi Sayın Bakan diyor ki enflasyon iki bin yirmi beş sonunda yirminin altında olacak. O V P'deki rakamlar yirmi bir civarı. Böyle baktığın zaman yıl sonu tabii ki bunlar. Piyasanın beklentisi de çok uzak değil. Yani yirmi beş yirmi altı orası da çok uzak değil. Dolayısıyla bizim de adım adım gideceksek, yani bir toplantıda kalkıp da bin baz puan indirdik demeyeceksek, başka bir ekonomik demeyeceğiz.
Öyle bir şey demeyeceğiz gibi anlaşılıyor.
O zaman da indireceğimiz toplantı sayısı buradan ileriye yıl sonuna, iki bin yirmi beş sonuna baktığın zaman on iki tane ise ufak ufak adımlarla ve sürdürülebilir biçimde devam edeceksek başlamak gerekiyor kanaatindeyim.